İnsanların yaşayabilmek için her şeyden önce yemek, içmek, barınmak, giyinmek gibi temel ihtiyaçlarını karşılaması gerekir. Normalde toplum değişip geliştikçe bireylerin temel ihtiyaçlarını karşılaması daha kolay hale gelir. Temel ihtiyaçlarını basit şekilde karşılayabilen bireyler de eforlarını daha farklı şekilde harcayarak bağlı bulunduğu toplumun gelişmesine destek verir. Fakat maalesef bizim ülkemizde bu böyle olmuyor. Bugün ekmeğin bile 2 TL'ye yükseldiği ülkemizde vatandaşların temel ihtiyaçlarını karşılaması için sunduğu emek gücü maalesef 4 kişilik bir ailenin sağlıklı, dengeli ve yeterli beslenebilmesi için yapılması gereken aylık gıda harcaması tutarının, yani açlık sınırının altında kalmaktadır. Genç nüfusun yüksek olmasıyla övünürken aynı nüfusun istihdam anlamında yetersiz olduğu ve iş bulamadıkları, atanamadıkları için ya da bir araba, bir ev veya herhangi bir şey uğruna yıllarını harcamamak için intihar eden gençlerimizi televizyonlarda, sosyal medyada görmenin ızdırap olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Maalesef ilçemiz İstanbul'da aylık hane gelir oranı listesinde alt sıralarda yer almaktadır. Tam da bu noktada sosyal yardımları ile övünen belediyemiz, elini taşın altına koymak ve sosyal yardım anlamında örnek projelere imza atmak zorundadır. Biz Özeliz Derneği'nin kurucularından biri olarak daha önce ilçemizde engelli ailelere destek amaçlı birçok kermes düzenledim. Düzenlediğimiz her kermeste vatandaşlarımızın ihtiyaç sahipleriyle kucaklaşmaya aç olduğunu gözlemledim. Bilindiği üzere 31 Ekim Dünya Tasarruf Günü. Bu vesileyle ilçemizde ihtiyaç sahiplerinin, şehit ve gazi ailelerinin ve hemşehrilerimizin faydalanabileceği içerisinde gıda ve kıyafet bulunan daimi sosyal market kurulmasını teklif ediyorum. Süpermarket raflarında kalan ya da ambalajındaki yırtılmalar, delinmeler nedeniyle israf edilen yiyecekleri değerlendirmek, besinleri çöpe atmamak ve israf etmemek, dünyanın geleceği ve sürdürülebilirlik için önemli adımlar içerisinde yer alıyor. Sosyal markete gelecek gıdanın temini konusunda ilçemizde bulunan kurumsal marketlerden alınabilecek, son kullanma tarihi yaklaşmış veya ambalajı yırtılmış ürünlerin aynı gün içerisinde sosyal markete getirilmesi ve aynı gün içerisinde hemşehrilerimize ulaştırılması gerekmektedir. Birçok Avrupa ülkelerinde bu tarz düşünce ile ürünler ücretsiz bir şekilde ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza veriliyor. Ülkemizde her 10 aileden ikisinin yoksulluk sınırı altında yaşadığı ve İstanbul'da her gün 4000 ton gıdanın çöpe gittiği göz önüne alınınca bu tarz sosyal marketlerin değerini daha iyi anlıyoruz.
Aynı zamanda ilçemiz tekstil konusunda da gayet başarılı olmakla birlikte kıyafet ihtiyacını da stok fazlası olan gönüllü ve bağış yapmak isteyen firmalardan temin edebiliriz. Bunları dernekler yapabiliyorsa biz de belediye olarak gayet başarılı bir şekilde proje haline getirip uygulayabiliriz. Önergemin başkanlık makamına havalesini arz ederim. Onu oylayalım.
Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir.